Arkadaşlar merhaba. Bu değerler Laguna iki iki bin üç model, e, iki bin e, otomatik vites aracın e, gaz kelebeği soketindeki kabloların ölçü aletindeki ölçtüğümde değerleri bunlardır. Soldan sağa doğru birinci uç sol, en sol bu şekilde. Uçların e, renkleri aynı. E, altı uç var. E, iki tanesi aynı renk. Sonra dört tane daha var. Dördü de aynı, aynı renk, yeşil. İki tanesi kalın beyaz. Bu şekilde değerler okudum. Dijital ölçü aletinden ölçüldü. Referans olabilirse sizlere faydalı olur. Uçları karıştırıyorlar bazen. Herkese hayırlı işler.